Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bilgisayardan video çekiyoruz. Ee, arkadaşlar e, bilgisayardan böyle bu tarz videolarda gelmesini isterseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Umarım iyi gözüküyordur. Telefondan çektiğim için. Ee, burada bir tane Nesfor diye bir tane araba oyunu var. Onu oynayacağız. Partlarla da gelir bu. Arkadaşlar ee, oyun videosu gelmeyebilir. Şey, hani e, telefondan video çekme uygulaması var ya. Ondan şey yapmamız lazım. Açıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar yanımda bir tane konuğum var. Kardeşim var. İsmail merhaba de.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
O da benim yanımda oturuyor. Bu oyunu oynayacağız biraz. Çok fazla uzatmayacağım ama. Böyle devam edeceğiz. Umarım video çekiyordur. Bu tarz videoları beğenirseniz arkadaşlar daha devamını getiririm. Yani çok fazla sürmeyecek. Ama bak kardeşim, önüme kırmanın amacı ne? Neden gülüyorsun konuk? Ay dur. Hadi yürü. Bas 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 bas. Biraz sesini açalım. Hadi bakalım. Drift show. Olmadı. Üçüncü viteste drift olmuyormuş. Ben bu arabaların sesini bayılıyorum ya. Hadi hadi.
En hızlı giden araba bu. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Bir dakika, ben şurada durup bir dakika videoyu kapatıp geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldiğimiz yerden devam ediyoruz. Bir dakika arkadaşlar, bir lazım, sus. Hadi. Arkadaşlar devam ediyoruz. Görev yapmaya gidelim. Şu arkada kalmış bir tane mor görev var. Haritadan görün. Şurada. Hadi ya. Biraz sessiz olabilir misiniz konuklar?
Tamam, sessiz ol.
Ay geçtik ya, dalmışım. Hadi. Şurada değil mi o? Ya da bir tane araba bulam, onun arkasından yarışam hadi.
Aha. İki tane.
O değil, o değil.
Aha. Tamam, çarp.
Hemen girdik arabalara. Arkadan da görüyorsunuz şurada bak. Umarım görüntü güzeldir arkadaşlar. Hadi ya, yetişemiyorum. Bizim konuklar biraz hasta olmuş.
Yiyorum be.
Lan. Hadi bakalım. Kim yenecek? Yarışa girdim. Çok pis kaydım. Yetişemem ona. Lan mouse niye geldi ya? Heh, gitti. Hadi oğlum, ona yetişeceğim ben. Girdik, okey. Kaybettik büyük ihtimalle yarışı. Büyük bir ihtimalle hatta. Geri vites atmışım ya. Bu tarz videoların gelmesini daha çok istiyorsanız arkadaşlar ee, çekerim. Neyse, kaybettik. You lost to ours. Dur. Çarpıyordum ha. Ne yapsam ki, bir tane daha mı araba bulsam? Hatta araba değiştirmeye gideyim ben garajdan. Bas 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 bas.
Çok fena topa dur. Arabayı değiştirelim. Ne olabilir ki? Peugeot olmaz, Ford olmaz, Toyota olabilir, Toyota Corolla, Nissan iki yüz kırk S X, S L X, Mazda, yok ya. Ah. Şöyle Nissan alacağım ben. Yes, yes, enter. Sun be. Konuk var. Video çekiyor değil mi? Evet. Bu arabanın sesini bayılıyorum ya. E size de iyi, inşallah ses iyi geliyordur. Arkadaşlar benim kameram olmadığı için telefondan çekiyorum. Onu da yüksekten çekiyorum. Alt, alçaktan olmadı. Bununla da bir iki tur attıktan sonra videoyu kapatacağım.
Kabul ediyorum sonra.
Hadi bakalım. Bu seri olabilir bu oyun.
Değil.
Ondan sonra şey olabilir.
Burayı sen çekeceksin.
Bir iki tur atıp. Video şu an kaçıncı dakikada?
Yo, dog. Word on the wire is that there's some action brewing in Beacon Hill.
sekizinci dakikada.
I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find them without much problem.
Ee, ondan sonra iki dakika sonra kapatırım videoyu.
It should be some easy pickings, so I thought you might want in. Good luck. I'm out of here.
Ama ama. Bayağı işe ya. Ben de videoları, partları çektim. Gün gün gelecek. Bir günde dört video attım bugün. Bu da dördüncü video olacak. Üç video atılıyor şu an. Telefon o kadarını nasıl kaldırıyor onu anlamıyorum. YouTube'a şu anda üç video yükleniyor. Bir oyuncak kumandalı arabaların part bir, hayır pa, part üç, part dört garajımı da çektim. O da artık ne diyeyim.
Sen de öyle bak sana bak.
O kadar yani demir arabalara bayağı görüntülenme almış demir araba. Demir araba part iki bayağı görüntülenme almış. Harbiden bayağı güzel bu arabanın sesi ya. Hatta şurada durup bir ara gaz vermek istiyorum.
Tarif ettim anama sor. Ana buraya bakmak.
Neyse şurada duralım. Videoyu da kapatalım. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.